Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden kangal severler tarafından büyük talep gören yavru kangalların başarılı yetiştiricisi AB Kangal Çiftliği adına firma sahibi İsmail Özbey yılın kangal üretici ödülünü alması için alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Evet, gezegenin en özel varlığı değil mi? İşte burada yılın Kangal Üreticisi Ödülü AB Kangal Çiftliği'nin adına ödülü teslim ettik. Yurt dışına çıkarılamıyordu eskiden değil mi abi?
Herkese
Var mı hala kangal?
yine çıkarılamıyor ama resmi izinlerle çıkartılabiliyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben dünyanın başkenti Sivas'tan geliyorum. Herkesin kulvarından daha farklı bir konu için buradayım. Vatanını seven insanların hepsi, özellikle bizim Türkiye, Türk millet için bir görev üstleniyor. Vatana, millete faydamız olur mu diye. Biz farklı bir kulvarda yarışıyoruz. Dünyaya Türk aslanını, Sivas aslanını tanıtıyoruz. Sivas kangalını tanıtıyoruz. Bunun üretimini yapıyoruz. İnşallah ülkemize bir katkımız olur. Bunun <laughs> peşindeyiz. Teşekkür ederim.